I love you Carlos. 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 I love you Carlos.
Apo abi çekil Apo abi.
Sen bizi Roberto Carlos. Oley! Oley! Roberto Carlos! Bırakma sen bizi Roberto Carlos! Oley! Oley! Roberto Carlos! Bırakma sen bizi Roberto Carlos! Oley! Oley! Roberto Carlos! Bırakma sen bizi Roberto Carlos! Oley! Oley! Roberto Carlos! Bırakma sen bizi Roberto Carlos!
Oley! Bırakma. Bırakma.
Carlos! Bırakma Carlos!
Adamı rahatsız etmeyin.
Basamağı çıksın siz o tarafa geçin. Şey, basamağı çıksın.
Melih abi.
Melih abi. Çok seviyoruz.
Bir saniye.
Göndermeyin ya.
Melih abi. Vallahi
Carlos'u çok seviyoruz.
İstasyonu Gitme.
kapatıyoruz. Gitme.
Estão fechando
Işığı kapat.
Fala que amanhã, amanhã
Çarşıyı kapatacağız.
Yarın yarın bir karar verilir. Başkanla görüşürüz.
Karar marar yok, gitme.
Não tem decisão, você não vai embora, ele está dizendo.
Herkes
Todo mundo pode ir, mas você tem que ficar, ele está dizendo.
Carlos'un askerleriyiz. Roberto Carlos'un askerleriyiz. Roberto Carlos'un askerleriyiz. Roberto Carlos'un askerleriyiz. Roberto.
Melih, fala pra eles descansarem.
Dinlenelim hep beraber bir.
Amanhã a gente decide.
Yarın bir karar verelim.
Vamos decidir o melhor.
En iyi kararı ver, vermeye çalışalım.
En iyi kararı gitmemesi.
Melhor decisão é não ir.
Carlos kalsın, herkes gitsin. Carlos kalsın, herkes gitsin. Carlos kalsın, herkes gitsin. Carlos kalsın.
Çevir abi çevir. Tá falando todo mundo vai, todo mundo vai, mas Roberto fica.
Bizi Roberto Carlos, oley, oley, Roberto Carlos, şampiyon yap bizi Roberto Carlos, oley, oley, Roberto Carlos, şampiyon yap bizi Roberto Carlos, oley.
Carlos. Bir dakika.
Gitmesin.